Yeah, obviously it's the other game in the Champions League, which is in my point of view, is the best competition in the world, with some best teams in the world and best players. And for us, it's a great experience. And after first two games we played, I think we did really well, especially the second half in Leipzig and the home game against PSG. But unfortunately, we couldn't reach our target. We couldn't score the goal and didn't get any points yet. So in this competition, when you play against the best teams in the world, they punish you for everything. And we made, I can say in every game we made even small mistakes, and we conceded the goal, and that's why we couldn't get any points. But if we continue to play the way we played previous games, I hope that we can get something out from the game tomorrow. And for me and also for the players, we'll try all our best to get it and collect first point in the group.
Evet, Şampiyonlar Ligi maçı 3. Maçımıza çıkıyoruz grupta. Dünyanın en iyi takımlarını, Avrupa'nın en iyi takımlarını barındıran, en iyi oyuncularını barındıran platformda mücadele ediyoruz. İşimiz zor değil ama bunun farkındayız. Grupta oynadığımız son iki maça baktığımızda da Leipzig maçını ele aldığımızda özellikle ikinci yarı oyun anlamında saha içi organizasyonumuz ve motivasyonumuz oldukça üst seviyedeydi. İyi işler çıkardığımızı düşünüyorum. Diğer taraftan Paris Saint-Germain maçı da keza aynı şekilde oldu. Kendi evimizde oynadığımız maçta onlara zorluk çıkarma anlamında oldukça iyi bir oyun ortaya koyduk. Ancak sonuca ulaşamadık. Sonuca ulaşmak için yapmanız gereken şey gol atmaktır. Gol yollarında etkili olduğumuzu gördük. Çünkü gol pozisyonları ürettik ama atağı sonlandırma konusunda, onu golle çevirme konusunda eksiklerimiz vardı. Bunu tabii gidermek anlamında gol atmanız gerekiyor. Çünkü rakip en küçük hatanızda sizi cezalandırabiliyor. Bu tür platformlarda, Şampiyonlar gibi büyük takımların mücadele ettiği platformda hata yapmamanız gerekiyor. Hata lüksünüz yok. Onu asgariye seviyeye indirmeniz gerekiyor ve gol atmanız gerekiyor. Yarınki maçtan da ümidimiz bu şekilde olacak. Sadece ben değil, takım arkadaşlarımla birlikte iyi bir savaş bizi bekliyor. Onlara karşı iyi mücadele edip arzulanan puanı almamız gerekiyor. Artık grupta puanla tanışmamız gerekiyor. Yarınki maçtan ümidimizi de kazanmak, 3 puanla gruptaki ilk galibiyetimizi almak hedefindeyiz.
Not really. Obviously, I have a history in Liverpool, and I think everybody knows about the rivalry between Liverpool and Manchester United. But at the moment, I am the player of Başakşehir, and I will do my best for help my team to achieve the result we want. But yeah, as a Liverpool fan, it would be good for me to beat them, and it will be something special. But as I said, the team is the main, and I will do my best to help my team.
Liverpool tarihinde evet uzun süreler oynadım. Tarihine baktığımızda da iki takımın kuzeybatı rekabetini ele aldığımızda, Manchester'la olan rekabetini ele aldığımızda evet iki maçların çok ateşli ve iyi geçtiğini söyleyebilirim. Ancak şu an Başakşehir formasıyla mücadele ediyorum. Başakşehir'in başarısı için sahada mücadele ediyorum. Dolayısıyla onlara karşı Başakşehir formasıyla sonuç anlamında en iyi sonucu almak adına mücadelemi göstereceğim. Onlara karşı tabii galip gelmek, galip gelmeye başarabilmek iyi olur. Neden olmasın? Çünkü takım olarak iyi işler çıkarıyoruz son haftalarda. Ümidim odur ki onlara karşı iyi bir maç çıkarabiliriz.